HakoPro C M R yüz on araç kamerası üzerinde S D kart yuvası, arka kamera için jack girişi ve güç kablosu için bağlantı noktası bulunur. S D kartı cihaza takın. Ardından arka kamera için jack girişini ve Type-C güç kablosunu uygun girişlere bağlayın. Telefonunuzun Wi-Fi ayarlarına girin, C M R yüz on adlı ağı seçin ve birden sekize kadar olan şifre ile bağlanın. Daha önce indirdiğimiz Vider uygulamasını açarak cihazla bağlantıyı gerçekleştirin. Kamera ekle izni verildikten sonra bağlantı tamamlanacaktır. Uygulamada ön kamera görüntüsü otomatik olarak açılır. Arka kamerayı görmek için ekranın solundaki kare simgeye dokunmanız yeterli. Tam ekran için görüntüye bir kez dokunun. Sol alt menüden ekran görüntüsü alabilir, kaydı başlatıp durdurabilir, ayrıca ayarlar menüsünden video çözünürlüğünü yükseltebilir ve döngü süresini bir, iki ve üç dakika olarak değiştirebilirsiniz. Daha önce kaydedilen fotoğraf ve videolara galeri sekmesinden ulaşabilir, bu içerikleri izleyebilir, cihazınızı indirebilir veya silebilirsiniz. Uygulama üzerinden aracınızı anlık hızını ve konumuna da görüntüleyebilir, sürüşlerinizi HakoPro C M R yüz on araç kamerası ile daha güvenli hale getirebilirsiniz.